Hocam siz devam edin.
kırk bir saniye burada. Hadi problem değil.
Açtım da ben.
Başlıyorum. Ne kadar zor işte bak <laughs> gör yani. Kamera arkası bu. <laughs> Kam- kameranın arkası ya. <laughs>
Hocam keseceğiz de artık çok uzun. <laughs>
Şimdi arkadaşlar yirmi dört üzeri kırk sayısı kaç basamaklıdır? Logaritmanın en klasik sorularından bir tanesi. Burada şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Hatırlamanız lazım. Ee, logaritma x eşittir k virgül m şeklinde bir sayı olmak üzere. X'in basamak sayısı, k burada tam sayı, k'nın bir fazlası kadardır. Bir defa bu bilgiyi hatırlamanız gerekiyor. Tamam mı? Buna göre bana yirmi dört üzeri kırk sayısı kaç basamaklıdır dediğinde yapmam gereken şey yirmi dört üzeri kırkı x'e eşitlemekle başlayalım. Her iki tarafın on tabanında logaritmasını alıyorum. Logaritma x eşittir logaritma yirmi dört üzeri kırk oldu. kırkı başa atalım. Logaritma yirmi dördü açalım. Furkan nasıl açılır logaritma yirmi dört?
Logaritma sekiz artı logaritma üç.
Manyaksın. Peki logaritma sekiz. Logaritma sekizi ikinin kübü diye düşünürsek üç logaritma iki diye başa gelir. Bu da logaritma üç şeklinde yazılır. Şimdi dikkat. Logaritma ikinin yaklaşık değeri. Hemen bakıyoruz. Kaçmış? sıfır nokta üç yüz bir. Buraya yazdım. sıfır virgül üç yüz bir. Artı logaritma üçün yaklaşık değeri kaç? sıfır nokta dört yüz yetmiş yedi. Peki bunları yaklaşık olarak hesapladığımda üç ile sıfır nokta üç yüz biri çarparsam sıfır nokta dokuz yüz üç yapar. Aynı şekilde sıfır nokta dört yüz yetmiş yedi ile toplarsam sonuç kaç olur? Hesap makinesi olan var mı? kırk çarpı şunları toplayın hemen. yedi üç daha on yapar. yedi on sekiz yapar. dokuz dört daha on üç. Kaç yapıyor arkadaşlar? bir nokta üç yüz seksen. Bunu kırk ile çarparsam yaklaşık olarak elli beş virgül
elli beş virgül iki.
elli beş virgül iki işte bu. Arkadaşlar logaritma x elli beş virgül iki ise demek ki x'in basamak sayısı ki x yirmi dört üzeri kırktır. Bunun bir fazlası. elli beşin bir fazlası kaç yapar? elli altı yapar. İşte bu. Bu kadar. Eşittir.